Yine bir başka olasılık sorusu. Bir torbada beş tane kırmızı, dört tane beyaz bilye vardır. Şimdi şu şekilde önce bir kere alanımızı büyütelim. Buradan bir kere bir tane torba oluşturuyorum. beş tane kırmızı ve dört tane beyaz bilyemiz var. Daha sonra rastgele üç tane bilye çekeceğiz. Bu tüm durum yapar. Ee, her birinin her bir renkten en fazla iki bilye olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere mantıken burada da yine istenmeyen durumdan yola çıkmak daha kolay. Aslında diğeri de çok zor değil. Oradan da yapılabilir. Biz şimdi istenmeyen durumdan yapalım. Şimdi istenmeyen durum en fazla iki bilyeden, yani aynı renkten en fazla iki bilye olacak. Yani üç bilye olamaz. Sonuçta toplam üç bilyemiz var. Yani istenmeyen durum. O zaman istenmeyen durum şu şekilde olması lazım. Yani kırmızı, kırmızı, kırmızı veya beyaz, beyaz, beyaz. Bu istenmiyor. Bunun dışındakiler zaten en fazla iki kırmızı, bir kırmızı ya da sıfır kırmızı olabilirdi. Sıfır kırmızı demek zaten üç beyaz demektir. O da istenmeyen durum. İkisini de bulup ayrı ayrı toplayacağız. Bir kere yapacağımız olasılık durumunda her zaman tüm durum olasılık. Şimdi istenen durum bölü tüm durum şeklinde olacak. Bir kere tüm durumum toplamda zaten dokuz tane topum var. üç tane bilye seçiyorsun. Seçme olayı dikkat kombinasyondur. dokuzun üçlü kombinasyonu olacak. dokuzun üçlü kombinasyonu ise dokuz, sekiz, yedi şeklinde dokuzdan başlarsın. Bir bir azaltarak üç tane sayı yazarsın. Alt tarafında ise birden başlarsın. bir bir artırarak üç tane sayı yazarsın. bir, iki, üç şeklinde bulduk. Şimdi istenmeyen durumu bulacağım. Tüm durumdan çıkartıp bulacağız istenen durumu. Ya da şu da olabilirdi. İstenen durum nedir? Oradan da çözülebilir. İstenen durum ise iki tane kırmızı, bir tane beyaz veya bir tane kırmızı, iki tane beyaz. Yani bu da aslında çok zor değil ama hani iki, iki yoldan da yapılabilir. Buradan yapalım. Buradan da aslında çok zor çıkmayacak. Şimdi toplam kaç tane kırmızım var? beş tane kırmızı topumuz var. beş tane kırmızı toptan iki tane kırmızı top seçeceğiz. Seçtikten sonra e, yer değiştirme olmadığı için permütasyon değil. Bana kombinasyon olmasının sebebi o.
beş tane kırmızı topum var. iki tane kırmızı seçiyorsun. Seçtin. Yanına da dört tane beyaz içinden bir tane beyaz seçiyorsun. Seçme demek permütasyon değil, kombinasyon olacak. Unutmayalım. beşin ikilisi dördün birlisi. beşten başla bir bir azaltarak iki tane yaz demek. birden başla bir bir çoğaltarak iki tane yaz demek. Çarpı dörtten başla bir bir azaltarak bir tane yaz. Zaten bitti. birden başla bir bir arttırarak bir tane yaz. Yani bu da bitti. Formülle değil, bu şekilde daha kolay çözüm oluyor. beş çarpı dört yirmi, ikiye böldüm. Burası on yapar. on çarpı dörtten kırk tane durum var. Yani buranın olma olasılığı kırk tane. Şimdi ikinci şuradan şu kısmı inceliyorum. Yani bu aslında şuranınkiydi. Çünkü iki kırmızı bir beyazdı. Şimdi bir kırmızı seçeceğim. beş tane kırmızı topum var. Bir tane kırmızı top seçiyorsun. Yanına dört tane kırmızı içinden, şey dört tane beyaz içinden iki tane beyaz seçiyorsun. beşin birli kombinasyonu beştir. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç, bir çarpı iki, dört ile iki sadeleşeceği için beş çarpı altıdan otuz yapar. Topladığım zaman ise burası yetmiş yapar. Yani tüm durumumuz, yani istenen durum düzeltiyorum, yetmiş. Burada dokuz üç ile sadeleştiği zaman üç kalır. iki ile sekiz sadeleştiği zaman dört kalır. Geriye yetmiş bölü üç çarpı dört çarpı yedi yapar. yedi ile yetmiş sadeleşecek, zaten on kalacak. Tekrardan on ile dördü sadeleştirdiğimiz zaman iki ve burası beş yapar. Yani doğru cevabımız beş bölü altı olarak bulmuş oluruz. Yani C şıkkında mevcuttur.